Arkadaşlar merhaba. Bugün 11 Eylül Perşembe. Hepinize iyi akşamlar. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Bu akşam Europap Tezol Kağıdın payların geri alınmasına ilişkin bildirim haberi paylaşıldı. Burada arkadaşlar şirket bugün pay başına 15 TL 04 kuruştan toplam 143 bin adet Tezol payını geri almışlar. Yine Akfen Yenilenebilir Enerji'nin payların geri alınmasına ilişkin bildirim haberi var. Akfen Yenilenebilir Enerji de bugün 153.169 adet pay geri alımı yapmış. Yine Akfen Gayrimenkul'ün pay geri alım haberi var. Akfen Gayrimenkul de bugün 750.000 adet pay geri alımı yapmış. Balsu Gıda'nın kar payı dağıtım haberi paylaşıldı. Burada arkadaşlar peşin olarak kar payı ödemesi yapacaklarmış. İşlem gören B grubuna hisse başına nette 0.149 TL kar payı ödemesi yapılacak. Burada genel kurul toplantısında pay sahiplerinin onayına sunulacakmış arkadaşlar. B grubuna 136 milyon TL, A ve B grubuna toplamda 166 milyon TL nette kar payı ödemesi yapacaklarmış. Yine Ofisyem'in pay geri alım haberi var. Ofisyem'de bugün ağırlıklı ortalama 56 TL 73 kuruştan toplam 52.651 adet Ofisyem payını geri almışlar. Lokman Hekim'in pay geri alım haberi var. Lokman Hekim de bugün 18 TL 19 kuruş ile 18 TL 39 kuruş fiyat aralığından 40.000 adet pay geri alımı yapmış. Yine Enerya Enerji'nin pay geri alım haberi var. Enerya Enerji de bugün ağırlıklı ortalama 10 TL 91 kuruştan toplam 3 milyon 50 bin adet pay geri alımı yapmış. Ahlatçı Doğalgaz'ın pay geri alım haberi var. Ahlatçı Doğalgaz'da bugün ağırlıklı ortalama 34 TL 18 kuruştan toplam 155 bin adet pay geri alımı yapmış. Tedbir getirilen hisselerde EYG Gayrimenkul, İzmir Demirçelik ve Söktaş Tekstil paylarında 12 Eylül 2025 tarihli işlemlerden seans başından 10 Ekim 2025 tarihli işlemlere seans sonuna kadar açığa satışa ve kredi işlemlere konu edilemeyecekmiş. Sarkuysan'ın pay geri alım haberi paylaşıldı. Şirket bugün arkadaşlar ağırlıklı ortalama 12 TL 90 kuruş fiyattan toplam 6423 TL nominal değerli Sarkuysan payını geri almışlar.
Boğaziçi Beton'un pay geri alım haberi var. Boğaziçi Beton bugün arkadaşlar 19 TL 88 kuruş fiyattan 102 bin adet, 19 TL 61 kuruş fiyattan da 100 bin adet pay geri alımı yapmış. Yine Mercan Kimya'nın pay geri alım haberi var. Mercan Kimya'da bugün pay başına 38 TL 41 kuruş fiyattan toplam 100 bin adet pay geri alımı yapmış. Akfen İnşaat'ın pay geri alım haberi var. Akfen İnşaat'ta bugün 90 bin adet pay geri alımı yapmış. Gersan Elektriğin iki tane iş haberi var arkadaşlar. Burada ilk haber şöyle. Şirketimiz ile Teknimont firması arasında firmanın Birleşik Arap Emirlikleri Dubai'de bulunan projeleri için kablo kanalı ve merdiveni ihtiyaçlarının şirketimizce tedarik edilmesine yönelik olarak yaklaşık olarak toplamda 1 milyon 740 bin dolar tutarında sipariş alınmış. Bu kapsamda üretim ve planlama süreci başlamıştır. Yine Gersan Elektriğin bir diğer sipariş haberi de şöyle. Şirketimiz ile International Electromechanical firması arasında firmanın Birleşik Arap Emirlikleri Dubai'de bulunan projesi için yaklaşık olarak 789 bin dolar tutarında busbar siparişi alınmış. Bu kapsamda üretim ve planlama süreci başlamıştır. A1 Yenilenebilir Enerji'nin kayıtlı sermaye tavanı artırım haberi var. Bugün SPK'ya başvuru yapmışlar. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı 200 milyon, yeni kayıtlı sermaye tavanı 5 milyar olacak. Burada 4.8 milyar sermaye tavanını şirket artıracak. SPK başvuru tarihi 11 Eylül 2025. Karel Elektronik'in kayıtlı sermaye tavanı artırım haberi var. Karel'de de mevcut kayıtlı sermaye tavanı 2 milyar, yeni kayıtlı sermaye tavanı 5 milyar olacak. SPK'ya da bugün başvuru yapmışlar. Yine Meka Global'in yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Burada da açıklama şöyle. Şirketimizin %100 hissesine sahip olduğu bağlı ortaklığımız Meka İthalat, İhracat, Pazarlama ve Ticaret AŞ yurt dışı yerleşik bir şirketten bugün 4 adet beton santrali sipariş almıştır. Sipariş bedelleri toplamı 1 milyon 949 bin euroymuş arkadaşlar. Yine Çağdaş Cam'ın yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Burada cam siparişi alınması. Açıklamada şöyle: şirketimiz Smart Güneş Enerjisi şirketinden 62 milyon 891 bin TL tutarında yeni cam siparişi almıştır. Teslimatın Kasım 2025 sonuna kadar tamamlanması planlanmaktadır. Ege Plast, Ege Plastik'in kayıtlı sermaye tavanı artırım haberi var. Burada arkadaşlar tescil edilmiş Mevcut kayıtlı sermaye tavanı 400 milyon, yeni kayıtlı sermaye tavanı 950 milyon TL'ye çıkmış. Burada arkadaşlar Ticaret Sicil Gazetesi'nde tescil edilmiş arkadaşlar, ilan edilmiş. Yine Girişim Elektriğin yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Burada da açıklama şöyle. Şirketimiz NFC Faydası Çok İnşaat ile Konya, Sivas ve Van illerinde bulunan arazilere lisanssız elektrik üretim yönetmeliğinin kapsamında anahtar teslim arazi güneş enerjisi santralleri yapılması hususunda sözleşme imzalanmıştır. Sözleşme bedeli vergiler hariç 15 milyon 695 bin dolar, TL ile bakıldığında 647 milyon TL yapıyormuş. Söz konusu projelerde kullanılacak güneş panelleri Europower Enerji AŞ'nin bağlı ortaklığı ve şirketimizin dolaylı bağlı ortaklığı Peak PV Solar AŞ tarafından temin edilecektir. Bir diğer haber Aztek Teknoloji'nin sermaye artırım haberi paylaşıldı. Burada bedelsiz sermaye artırımı, bedelsiz sermaye artırım kararı almışlar arkadaşlar. %9 oranında toplam bedelsiz pay alma tutarı 900 milyon TL. Mevcut sermaye 100 milyondan 1 milyara çıkacak. Ve bugün yönetim kurulu toplanıyor ve böyle bir karar almışlar. Bundan sonraki süreçte kurumlara yapılacak başvurular takip edilecek. Otokar Otomotiv'in yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Burada da açıklama şöyle. Şirketimiz ile Daimler Buses ve Mercedes-Benz Türk AŞ arasında imzalanan sözleşme çerçevesinde Daimler Buses'in Mercedes-Benz Conecto modeli Otokar Sakarya fabrikasında üretilecektir. İmzalanan sözleşme kapsamında önemli tüm malzeme ve parçalar Daimler Buses ve Mercedes-Benz tarafından tedarik edilecek. Otokar ise aslen işçilik ve üretim hizmeti verecek olup bu kapsamda hak edilecek hizmet gelirleri şirketimiz finansal tablolarında diğer satışlar kaleminde izlenecektir. 2029 yılı sonuna kadar geçerli olan sözleşme kapsamında üretim hattı hazırlıklarının tamamlanmasını takiben Eylül 2026'da üretime başlanması ve 2027 yılında seri üretime geçilmesi öngörülmektedir. Sözleşme süresi boyunca toplamda asgari 1400 araç üretimi hedeflenmekte olup nihai adetler pazardaki gelişmelere göre belirlenecektir. Sizlerle birkaç tane daha haber paylaşacağım arkadaşlar. Önce bir para giriş çıkışlarını paylaşayım. Bugün BIST endeksi %1.92 düştü. 10.382.89 puandan kapattı.
Yarın Ekrem İmamoğlu'nun arkadaşlar diploma davası var ve haftaya pazartesi günü de CHP'nin davası görülecek. Yoksa aslında baktığınızda bugün faiz indirimi de oldu. Bunlar borsamız için olumluydu ama büyük ihtimalle yarın ve pazartesi günü davalardan kaynaklı olabilir bugünkü düşüş. Bir de ABD tarafında bugün enflasyon rakamları açıklandı. Beklentinin biraz üzerinde geldi. Aylık enflasyon %0.3 bekleniyordu. %0.4 geldi ABD tarafında. Avrupa tarafında ise bugün faiz kararı açıklandı. Avrupa Merkez Bankası faizlerde değişikliğe bugün gitmedi. Faizleri sabit bıraktı. Bugün nette para çıkışı vardı arkadaşlar. Para çıkışıyla beraber bir düşüş oldu. BIST 100 endeksindeki net para çıkışı 1 milyar 656 milyon TL oldu. BIST 30'da net para çıkışı 89 milyon TL. Tüm hisseler bazında ise 7 milyar 251 milyon TL net para çıkışı oldu. Bugün nette en fazla para girişi olan hisseleri önce sizlerle paylaşacağım. Bugün nette en fazla Tüpraş'a para girişi olmuş. Tüpraş'ta net para girişi 532 milyon TL oldu. Turkcell'de net para girişi 344 milyon. Türkiye İş Bankası C hissesinde net para girişi 246 milyon TL. Ereğli Demir Çelik'te 146 milyon. Batı Çim, Batı Anadolu Çimento'da 111 milyon. Gıpta Ofis'te 106 milyon. Ford Otomotiv'de de 95 milyon TL net para girişi oldu. Bugün en fazla para çıkışı olan hisselerde de DAP Gayrimenkul net para çıkışı 842 milyon TL oldu. Dof Robotik'te net para çıkışı 760 milyon. Yeni halka arz arkadaşlar. Dof Robotik net para çıkışı 760 milyon TL. Destek Finans Factoring'de net para çıkışı 447 milyon. Sasa Polyester'de 319 milyon. Enerya Enerji'de 304 milyon. Türk Hava Yolları'nda 290 milyon. Emlak Konut Gayrimenkul'de 218 milyon. Pasifik Donanım'da da net para çıkışı 192 milyon TL oldu. Tera Yatırım tarafında sizlerle paylaşacağım. Tera Yatırım müşterileri bugün de 1 milyar 460 milyon TL net alışla günü geride bıraktı. Tera Yatırım tarafı yine nette alıştaydı. En fazla da Tera Yatırım Menkul Değerler AŞ'yi almışlar. Tera Yatırım Menkul Değerler AŞ'de net alış 329 milyon TL oldu. Destek Finans Factoring'de net alış 225 milyon. BİM Birleşik Mağazalar'da net alış 123 milyon. Tukaş Gıda'da 114 milyon. Batı Çim, Batı Anadolu Çimento'da da net alış 93 milyon TL oldu.
Bugün borsamızda en fazla yükselen hisselerde şöyle arkadaşlar. Dof Robotik bugün %10 yükseldi. Yine %9.9 yükselen hisseler şöyle. İntema İnşaat, Kristal Kola, Konfrut Tarım, Aztek Teknoloji, Beyaz Filo, İz Yatırım Holding, Hedef Holding, Ekiz Kimya, Temapol Polimer ve MHR Gayrimenkul bugün %9.9 yükseldi. Arzum Elektrikli Ev Aletleri de bugün %9.7 yükseldi arkadaşlar. Bugün en fazla düşenler de şöyle. Gıpta Ofis bugün %10 düştü. Garanti Yatırım Ortaklığı %10 düştü. Rodrigo Tekstil %9.9 düştü. Yine %9.9 düşenler şöyle. Rodrigo Tekstil, Tekfen Holding, Yibitaş Yozgat, Birlik Mensucat, Eskar Filo, Doğan Burada Dergi Yayıncılık, Destek Finans Factoring, Tera Finansal Yatırımlar Holding. Bunlar %9.9 düştü. EYG Gayrimenkul de bugün %9.8 düştü arkadaşlar. Bir de HSBC tarafını sizlerle paylaşacağım. HSBC müşterileri bugün 193 milyon TL net alışla günü geride bıraktı. HSBC'nin bugün nette en fazla aldığı hisseler Türkiye İş Bankası net alış 392 milyon TL oldu. Yapı ve Kredi Bankası hissesinde net alış 338 milyon TL. Emlak Konut Gayrimenkul'de 130 milyon, Enka İnşaat'ta 28 milyon, Tüpraş'ta da 27 milyonluk net alış yapmışlar. En fazla sattıklarında da Pegasus 213 milyon net satış var. Akbank hissesinde net satış 115 milyon TL. Turkcell'de 94 milyon, Anadolu Efes Biracılık'ta 80 milyon, Aselsan'da da 66 milyon TL'lik net satış yapmışlar. Bugün BIST 100 endeksindeki işlem hacmi 165 milyar TL oldu. Aslında yüksek bir işlem hacmiyle bugün kapattık. BBVA Research da arkadaşlar Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın politika faizinin yıl sonunda %36,5 olmasını bekliyormuş. Ve Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın Ekim ve Aralık ayında 200'er baz puan faiz indirimi yapacağını öngörüyormuş. Bundan sonra Merkez Bankası'nın yıl sonuna kadar iki toplantısı var faiz kararını belirleyeceği. Yine JP Morgan Merkez Bankası'ndan Ekim ve Aralık'ta toplamda 350 baz puan faiz indirimi bekliyormuş.
JP Morgan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası politika faizi için 2025 sonu tahmini %37'ymiş arkadaşlar. Yine JP Morgan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Ekim'de faizi 200 baz puan, Aralık ayında da 150 baz puan daha indirmesini bekliyormuş. Bugün arkadaşlar Moskova borsasında da işlemler yerel saat ile 15.23'te durmuş. Moskova borsasında işlemler yerel saat ile 15.23'te durmuş. Açılış ile ilgili de açıklama yapacaklarmış. Bugün Avrupa Merkez Bankası faiz oranı değiştirmedi demiştim arkadaşlar. Mevduat faiz oranı %2 arkadaşlar. Avrupa'da mevduat faiz oranı %2. Avrupa'da faizler oldukça düşük. Bugün mesela Ukrayna Merkez Bankası'ndan da faiz kararı açıklandı arkadaşlar. Ukrayna Merkez Bankası faiz oranını değiştirmedi. Ukrayna'da faizler %15,5 arkadaşlar. Ukrayna'da faizler %15,5. Bizde de bugün saat 14'te faiz kararı açıklandı. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası bir hafta vadeli repo faiz oranı %40,5 seviyesine indirmiş arkadaşlar. %43'ten bizde %40,5'a bir hafta vadeli repo faiz oranını indirdi Merkez Bankası. En son paylaşılan hisse değerlendirmelerinde Yapı Kredi Yatırım Otokar için hedef fiyatı 780 TL, tavsiyesini de al olarak korumuş. İsveç'te de enflasyon rakamları açıklandı arkadaşlar. İsveç'te Ağustos'ta tüketici fiyatları aylıkta düşüş var. Aylık %0.4 düşmüş. İsveç'te Ağustos'ta tüketici fiyatları yıllık artış %1.1 arkadaşlar. İsveç'te TÜFE yıllıkta %1.1 artmış. Yine hisse değerlendirmesinde Gedik Yatırım Petkim için hedef fiyatı 21 TL, tavsiyesini endekse paralel getiri olarak korumuş. Yine Gedik Yatırım Aygaz için hedef fiyatı 182 TL'den 205 TL 94 kuruşa yükseltmiş. Tavsiyesini endekse paralel getiri olarak korumuş. Yine Gedik Yatırım Tüpraş için hedef fiyatı 210 TL'den 234 TL yükseltmiş. Tavsiyesini de endeks üstü getiri olarak korumuş. Bugün bir de Özbekistan Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Özbekistan Merkez Bankası'ndan yapılan açıklamada gösterge faiz oranı değişikliğe gidilmemiş. Gösterge faiz oranı %14 arkadaşlar. Özbekistan'da gösterge faiz oranı %14'te sabit bırakıldı. Evet, haberler böyle arkadaşlar. Şirketlere ve gündeme ait haberleri, gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.